Ey izzet, onur ve şerefin sahibi ve kaynağı olan Rabbimiz! İzzet ve şeref sendendir. Sana kulluğun şerefiyle bizi şereflendir. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bütün mazlumların sığınağı sensin. Zulme uğramaktan ve zalim olmaktan sana sığınıyoruz. Senin işlerinde kusur, hata, yanlış yoktur. İyilik ve hayırlar senden, kötülük ve şerlerse bizdendir. Ey her şeyin tek ve gerçek sahibi, her şeyi veren ve alan Rabbimiz! Senden işin, eşin, aşın, arkadaşın, yoldaşın hayırlısını istiyoruz. Bizi bizden iyilerle karşılaştır. Bizi de iyi kullarından eyle. Kötü duyguları, kötü düşünceleri bizden uzaklaştır. Aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu ve dualarımızı ıslah et. Senden bedenimize sağlık, aklımıza istikamet, kalbimize huzur vermeni diliyoruz. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı, davranışlarımızı güzelleştir. Unutarak ya da hatayla işlediğimiz günahlarımızı affet. Merhametini esirgeme üzerimizden. Bizi belalardan koru. Sonsuz cömertliğinden hayırlı rızık, başkalarına muhtaç olmayacak zenginlik ver Allah'ım. İnsanların yeniden diriltileceği, malın, mülkün ve çocukların çokluğunun bir faydasının olmayacağı o günde bizi utandırma, mahcup ve rezil etme, hesabımızı kolaylaştır. Hesap gününde sevinçten yüzü parlayanlardan eyle. Huzuruna daha çok salih amel, ibadet ve dua ile gelebilmemiz için bize yardım et. Sevdiğin kullarının duasını alabilmeyi nasip et. Ey bizi yaratan ve doğru yolu gösteren, yedirip içiren ve rızık veren, hastalandığımızda şifa veren, bize hayatı veren ve alan, öldükten sonra da diriltecek olan alemlerin Rabbi Allah'ımız. Tüm günahlarımızdan tövbe ile geldik huzuruna, el açıp vardık kapına, rahmetinle ve merhametinle muamele et, bizi bağışla, aynı günahları tekrar işlemememiz ve aynı hataları tekrarlamamamız için bize yardım et. Bizi nefsin, şeytanın ve kötü kullarının aldatmalarından koru. Ayaklarımızı hak yolda sabit kıl. İmanla yaşamayı, imanla ölmeyi ve huzuruna imanla gelmeyi nasip et. Hakkı hak bilip yaşamayı, yanlışı fark edip uzak durmayı nasip et.
Dünyalık çıkarlar ve korkular için haktan sapmaktan, doğru yoldan ayrılmaktan bizleri koru. Hırs, açgözlülük, cimrilik, mal sevgisinin kalbimize yerleşmesine, çıkarların hayatımıza yön vermesine ve doymak bilmeyen nefsten sana sığınıyoruz. Senden kanaat, gönül zenginliği, ihlas ve takva istiyoruz Allah'ım. Amin.